Selam. Ben şimdi Deren'e bir soru soracağım. Deren, haftanın günlerini hatırlıyor musun?
Evet.
Peki bize sayar mısın haftanın günlerini?
Haftalık.
Hani pazartesi, salı, çarşamba. Heh, tamam, aklına geldi şimdi Deren.
Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri.
Kaç tane?
Yedi tane.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bilmeyen çocuklar varmış Deren. Peki onlara tekrardan sayar mısın? Onlar da seni dinleyerek öğrenebilirler haftanın günlerini. Say bakalım.
Haftanın günleri, haftanın günleri.
Yedi tane.
E?
Yedi tane.
E?
Hadi pazartesiden başla.
Pazartesi, Salı,
Unuttun mu yoksa? <laughs> Hadi bir daha.
Pazartesi,
Salı, çarşamba.
Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar.
Cumartesi, pazar.
Haftalık günleri.
Haftanın günleri.
Yedi tane.
Yedi tane. Bir daha sayalım hadi. Pazartesi. Bir daha sayalım mı? Ben sayayım o zaman, dur.
Hoca sası.
Pazartesi. Tamam. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri. Yedi tane. Yedi tane. Şimdi Deren'de sıra.